Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar on beş yirmi Ağustos burç yorumlarına hoş geldiniz. E, mesleki konular ve iş alanlarınızda oluşacak krizlere yönelik e, gündemler var. E, kesinleşen Mars-Jüpiter kavuşumu, e, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular ve yeteneklerinize yönelik e, oluşturacağınız yeni girişimlere yönelik konularda da yeni planlar ve hızlı gelişmeler ortaya çıkartacaktır. Maddi konuların öne çıkacağı bu hafta özellikle ikili ilişkilerinizde alacağınız kararlar daha çok maddi konulara dayalı olarak gelişebilir. E, bu haftaya damgasını vuran Mars-Jüpiter kavuşumu, e, Merkür Retrosu ve Kova dolunayı var. Mars-Jüpiter her ne kadar yeni kararları ortaya çıkarsa da mevcut koşullarınıza yönelik durumlarda keskin kararlar oluşturabilirsiniz. Riskli harcamalardan ve finansa yönelik girişimlerde radikal kararlar almaktan e, uzak durun. İkili ilişkilerinizde daha çok eski konulara yönelmeniz, daha çözüm e, sağlayarak ilerlemenize yardımcı olacaktır. Mars ve Jüpiter yaratıcılık, romantizm ve keyif alanlarınızı etkileyen bölgede kavuşum yapması bu alanlarda sizi cesur adımlar atmaya ve büyük riskler almaya yönlendirebilir. Hayatınızın bu bölgesinde olağanüstü bir motivasyon ve coşku hissedeceksiniz. Yeni bir aşk ilişkisine başlamak, yaratıcı projelerde büyük adımlar atmak ya da hobilerinizi kariyere dönüştürmek için ideal zamanlardasınız. Ancak bu güçlü enerji dikkat edilmesi gereken zorlu açılarla da şekilleniyor. Bu hafta risk alma eğiliminiz yüksek olabilir. Fakat dikkatli olmalısınız ki bu riskler beklediğinizden çok daha büyük sonuçlar doğurabilir. Yaratıcı projelerde ilerlemek için cesaretli olun ama aynı zamanda da uzun vadeli finansal güvenliğinizi de göz ardı etmeyin. İçinizdeki sanatçıya ve yenilikçi ruha güvenin ama adımlarınızı dikkatli atın. Bu hafta tutkularınızı gerçeğe dönüştürme fırsatı var ama bu süreçte akılcı kalmayı da elden bırakmayın. Merkür Retrosu yirmi dokuz Ağustos'a kadar devam edecek etkisi sizin sekizinci evinizde başlıyor. sekizinci evin konuları neydi? Krediler, borçlar, ödemeler, nafakalar, miraslar ve başkalarının parasıyla ilgili konulardı. on dört Ağustos'ta Merkür Aslan'a geçtiğinden retroyu yedinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani geri gittiği için. yedinci ev ise evlilik, ortaklıklar gibi konuları gösterir. Retronun ilk kısmında, yani sekizinci evinizdeyken ödemelerde ve kredilerde sorunlar, hesap hataları, ödeme tarihlerini kaçırma, kredi tutarlarını yanlış hesaplama gibi senaryolar yaşayabilirsiniz. Bu konularda dikkatli olmanız gerekiyor. İki kere okuyun. E, Bazı ödemeler unutulabilir ya da eskiden unutulmuş ödemeler bu dönemde açığa çıkabilir. Kredi çekmek için de pek uygun bir dönem değil. Eğer mecbur değilseniz beklemelisiniz. Ayrıca psikolojik açıdan da takıntılarınızın arttığını da e, görebilirsiniz. E, daha çok mükemmelliyetçi davranıp kendinizi darladığınız bir dönemden de geçiyor olabilirsiniz. Retronun ikinci kısmında ise ortaklarınız, partnerinizle ilgili iletişim sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Birbirinizi yanlış anlama, ifade sorunları, pot kırmalar gibi senaryolarda yaşanabilir. Eski partnerler ya da ortaklar e, size dönmek isteyebilir ya da siz dönmek e, isteyen taraf olabilirsiniz. Tersi de olabilir. E, bu dönemde yeni ortaklığa imza atmak için de uygun bir süreçte değilsiniz. Eğer mümkünse yirmi dokuz Ağustos'u bekleyin. Ağustos sert etkileri olan bir ay, açılar retroda var. Tek olumlu yanı iyicil gezegen, sevgi ve aşk gezegeni Venüs'ün Başak Burcu'nda olması. otuz Ağustos'a kadar sizin sekizinci evinizde olacak. Bu dönem finansal olarak rahatlayabilirsiniz. Kredi bulmanız kolaylaşabilir. Beklediğiniz ödemeler varsa daha çabuk olabilirsiniz. Şimdi az önce Merkür Retrosu'ndan dolayı kredi almak uygun bir dönem değil dedik. Şimdi ikisi çakışıyor. Haritanızdaki açılara göre değişkenlik gösterebilir bu. Biraz dikkatli davrandığınızda sizin lehinize olacaktır mutlaka. Finansal durumunuzu toparlamak normalden çok daha kolay olacaktır. Venüs'ten dolayı şanslı bir dönem. Yani diğeri diğerini götürür, nötr olabilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa, mesleği finans ya da psikoloji olan birileriyle tanışabilirsiniz. Bu dönem yüzeysel ilişkilere tahammülünüz olmayabilir. Partnerinizle çok derin ve yüzde yüz kendinizi birbirinize teslim ettiğiniz bir ilişki yaşamak isteyebilirsiniz. Cinsellik bu dönemde hayatınızda önemli bir yer tutabilir. Bu dönem partnerinizle birbirinize psikolojik olarak çok iyi gelebilir. Birlikte bazı sorunları da aşabilirsiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa ya da psikolojik konular için yine şanslı bir dönem otuz Ağustos'a kadar. Evet, tatilde olanlar için, eğlence durumunda olanlar için de biraz tıkanmalar, zorluklar yaşayabilirsiniz. Parasal konularda dengeyi bulmak için bazı kısıtlamalara gitmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü Jüpiter-Mars kavuşumunda E, Venüs ile Satürn de karşıt konumda olacak ve bu açıların hepsi zorlu tek kare açı kalıbını ortaya çıkardıkları için e, bu tür e, zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda çocuklarınızın hayatına dair bazı detaylarda önemli kararlar vermeniz gerekebilir. İkileme düşüren ve çelişkiler içerisinde bırakan bir gökyüzü enerjisi var. Sağlık, maddiyat ve ruhsal enerji olarak da dengede kalmaya çalışın. Önümüzdeki hafta başında da e, ayın on dokuzunda e, Kova dolunayı sizin burcunuzda olacak. Dolunay için ayrı video gelecek ama kısaca burada açıklamaya çalışayım. E, sizin birinci evinizde gerçekleşiyor dolunay çünkü sizin burcunuzda Kova dolunayı. Birinci ev nedir? Dış görünüşünüz, kimliğiniz, hedefiniz, e, bedeniniz, sağlığınız gibi konuları gösterir. E, bu dolunayda dış görünüşünüzle, tarzınızla ilgili beklenmedik değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Şimdiye dek dahil olduğunuz tarzdan ya da kalıplardan kopmak isteyebilirsiniz. Kimliğiniz ve kendinizi ortaya koyuş şeklinizde sizi tatmin etmeyen, eski kalıplara bağlı tutan şeyler varsa bu dolunayda ani şekilde özgürleşmek isteyebilirsiniz. Bu süreçte aileyle olan ilişkilerde sıkıntılar yaşanabilir. Çünkü bu dolunay da zorlu bir açıda dolunay ama sizin burcunuzda olduğu için biraz siz kurtarıyorsunuz. Ee, diğer burçlar kadar kötü etkilenmiyorsunuz. Ee, aileden ani kopuşlar ya da isyanlar deneyimlenebilirsiniz. Ee, yine burada ailenizle sağlıksız bağlar ya da e, ilerlemenizi engelleyen durumlar e, varsa e, isyanlaşarak e, özgürleşmeler de yaşanabilir. Ayrı bir eve çıkabilirsiniz. Aynı zamanda dolunayın e, diğer açıları sebebiyle de romantik ilişkilerde sizi e, değerli hissettirmeyen, duygusal ve psikolojik olarak e, beslemeyen tüm ilişkilerden özgürleşmek istemeniz çok mümkün. Değersizlik hissi etkisiyle ya da e, ani imaj değişikliği isteğiyle fazla para harcamamaya dikkat edin. Dolunayların etkisi de on on beş gün kadar sürer. Son zamanların en güçlü dolunayı, e, süper dolunay. E, dolayısıyla odaklandığınız konuyla ilgili farkındalıklar. E, çünkü bir önceki aslan yeni ayını takip eden güçlü ve biraz sert bir dolunayın etkisinde olduğumuz için e, durduğunuz ve odaklandığınız yere tekrar e, bak demek istiyor bu dolunay bize. Kova dolunayı yaşam alanlarınızda tüm sağlam sandığınız e, yapılar, algılar, düşünceler, ilişkiler üzerine tekrar değerlendirme yapmamızı isteyen bir enerjiye sahip. Mantık ve duygu arasında e, çelişkiler e, olacaktır. Birçok konu değişime e, uğrayacaktır. Ev, aile, evlilik, ilişki, iş, maddiyat gibi temel yaşam e, alanlarda tekrar düzenleme gelecek. Yeni alternatif bir seçimle de ilerlemeniz gerektiğini göreceksiniz.
Ezberlerinizi oldukça zorlayacak yani bu dolunay sabit veya kalıp düşüncelerinizi değiştirecek. Sınır çizgilerinizi yeniden belirleyecek şiddette bir dolunay. Yani şöyle diyebiliriz dolunay için son söz olarak dengeyi sağlamanız önemli. Ayrıca büyük ve iddialı bir Satürn-Jüpiter karesi yaşıyoruz. İşin içinde de Satürn ve Jüpiter olduğu için yirmi beş Aralık tarihine kadar bir takım sınavlar göreceksiniz. Bu süreçte önünüze gelecek koşullarda değerlendirmenizi, olayların iki yüzünü de düşünerek yapmalısınız ve eğer bir durumla ilgili hüküm vermeniz gerekecekse de değerlendirmenizde özellikle adil ve etik olmanız